Abi yarın Almanya'ya dönüyorsun.
Aynen. Bir sekiz günlüğüne Almanya'dayım. Paderborn'da kalacağım bir on gün falan orada kalacağım, bir şey var. Benim böyle bir uğraştığım şu astral seyahat konuları falan filan var. Orada bir
Abi Mesut onu söyledi, bir astral seyahatle ilgili bu bir simyacıdan bir el mi, bir ders mi?
Benim bir arkadaş ya, biz misal yani şu an bile o deneyimler yapıyor. Biz Matrix'te eğleniyoruz kafamıza göre, para yapma derdindeyiz falan filan ama her birkaç ayda bir geri çekiliyoruz. Ondan eğitimi alıyoruz. Yani şu an bile onun eğitimini yapıyor. Nasıl daha iyi teknik yaparsın, nasıl daha hızlı geçiş yaparsın falan filan. Biraz karışık işler. Baştan anlatsam yarına kadar otururuz burada.
Abi çok ilginç bir şey bu arada. Yani astrale olan ilgin ilk nerede böyle vurdu seni?
Yıllardır bu var bende ya.
Yıllardır.
Aynen.
Ve yapabiliyorsun değil mi? Bunu becerebiliyorsun. Dışarıdan kendi bedenini izliyorsun.
Hmm.
Ama aynı zamanda rüyada da karabasan mı oluyordu abi?
Yok yok, o lucid rüyasına geçiyor senin dediğin. Astral seyahat belirli bir tekniklerle, yöntemlerle bunu yapabilirsin. Belki on deneyimden altı tane, yedi tanesini başarılı şekilde yapabilirsin.
Murat abi özel değilse ilk astral deneyimin nereye gittin?
İlk astral seyahatim şeydeydi. Benim yatak odasından çıkamadım böyle. Ciğerim götüme